Tüm çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Merkez Kort Evde Tenis programına hoş geldiniz. Oyuncularımızın evde neler yaptıklarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu hafta oyuncularımız için, çocuklarımız için çok özel bir hafta. yirmi üç Nisan haftası. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Bu yıl yirmi üç Nisan'ı evimizde kutluyoruz. Sizlerden gelen yirmi üç Nisan mesajlarını birazdan yayınlayacağız. Ama öncelikle Federer'in tüm tenis camiasına yollamış olduğu meydan okuma videosu ve o videoya karşılık gelen videolar sizlerle.
I couldn't let anyone down. I had to do this. I am on day three or four or five, I don't know. All I know is I'm still doing this challenge. I'm at six billion, seven hundred forty-three million or trillion. I don't know. Some billion of something. It's just been a long time. I'm hungry, I'm tired, I'm thirsty, but I won't give up. The only reason I'm doing it this well is because I'm using the racket right.
yirmi üç Nisan haftası dolayısıyla kulüp başkanlarımızdan ve Kuzey Kıbrıs Tenis Federasyonu Başkanımızdan gelen mesajlar var. İzliyoruz.
Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını ne yazık ki bu yıl evlerimizde kutluyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte, gelecek yıllarda böyle güzel bir günü, sizlerin gününü yollarda, sokaklarda coşkuyla kutlayacağız. Sizleri çok özledik. En kısa zamanda kortlarda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın.
Gönyeli Tenis Kulübü Başkanı Fethanet Can, Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı tüm çocuklara ve sporculara armağan olsun.
Ben Gazimağusa Belediyesi Tenis Kulübü Başkanı Cahit Kasaboğlu. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan etmiş olduğu, dünyada tek olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın tüm dünya çocuklarına kutlu ve mutlu olmasını dilerim.
Merhabalar, ben Demet Onurlu, Girne Belediyesi Tenis Kulübü Yönetim Kurulu Başkanıyım. Tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum.
Merhabalar, ben Pakan Spor Kulübü Derneği Başkanı Barış Çabuk. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun. Hep birlikte coşkuyla kutlamak dileğiyle.
Başkanlarımız çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı böyle kutladı. Şimdi de çocuklarımızın yirmi üç Nisan mesajları sizlerle.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Öncelikle ben arkadaşlarımın yirmi üç Nisan'ımızı kutluyorum. Bize bunu armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle devam etmek istiyorum. Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim. İyi bayramlar arkadaşlar.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan, Atatürk'ten armağan, bugün yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Küçükleri, yarının büyükleri, okuyup öğrenip koşacağız ileri.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere. Bugünleri verenlere. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bütün çocukların yirmi üç Nisan Bayramı kutlu olsun.
Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun adını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığı mutlulukla neşe doluyor her yan.
Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kalın, sağlıklı kalın ve bol bol spor yapın. Hoşça kalın.
Bugün yirmi üç Nisan bizim günümüz. Bu günleri atlatıp sağlıkla ve yine el ele oyunlar oynayacağımız yirmi üç Nisan'ların özlemiyle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Atatürk'ün armağanı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
Bütün dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun çocuklar.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Neşeliyiz hepimiz. Taştı bugün neşeniz. Eğleniriz, güleriz. Yaşa yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan atamızdan armağan. Sevinelim, coşalım, neşeleyip taşalım. yirmi üç Nisan Çocuklar Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Ersay Birkan Kutoğlu. Gazimağusa Belediyesi Tenis Kulübü'nde bir tenisçiyim.
Hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun. Sözlerimi Atatürk'ün son bir sözüyle noktalamak istiyorum. Sporsuz bir millet gerilemeye mahkumdur. Mustafa Kemal Atatürk.
Hello everyone,
Hello everyone, I'm Kyla.
And I'm Perin.
Today is our special day.
It is Children's Day.
We would like to wish everybody a wonderful day. We, love tennis.
We love
El ele verelim, tralalala. Güneşe erelim, tralalala. Şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar. Yıldızlar uyansın sevincimizden, çiçekler boyansınlar gülüşümüzden. Rengarenk bayram olsun, yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bütün dünya çocuklarının yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün Müslüman, üstlerine bakıyoruz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Albayrağı açan, gel gidelim sonra, ben teşekkür bize bugünü verene.
Çocuklarımızın mesajlarını hep birlikte izledik. yirmi üç Nisan'a özel Merkez Kort Evde programı burada son buluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki programlarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Dünyayı saran, hayatı etkileyen bu zorlu günlerde evde kal, güvende kal. Evde kal, güvende kal. Kendini koru, sevdiklerini düşün.
Kendi ülken için evde kal, güvende kal. Evde kal, güvende kal.